Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Vayne aldım. Vayne oynayacağım. Hem de kod adı kostümüyle beraber. Solo queue girdim. T R sunucusundayız. Valla şunu e, ilk önce söylemek istiyorum. Karşımızdaki adamların spelllerine falan baktığımızda, yani bot için söylüyorum. İki tane Ignite gördüm. Size yemin ederim ilk defa Jinx'le Ignite giren bir adam gördüm. Hani S sıfırdan beri oynuyorum oyunu. İlk defa böyle bir şeye şahit oldum. Ekstradan adam elektrik ver girmiş. Ya <laughs> yemin ediyorum Jinx main'ler şu an sanırım ağlıyor. Biraz da bize ağlatalım adamı o zaman madem öyle. Gerçekten Jinx'i güzel bir şekilde dövüyor şampiyon. Özellikle Q olayını falan biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsanız da bu maç öğretmeye çalışacağım size. Q ile birlikte vuruyorsunuz tak, geri çıktığınızda böyle ufak ufak trade'lere falan girdiğinizde özellikle level birde çok tatlı şeyler oluyor. Nasus da geldi kardeşim, Nasus ne yapıyorsun? Böyle bir invite <laughs> görmedim ben hayatımda. Bu elolar vallahi birazcık zevkli, değişik geliyor bana. Öğrenmediğim, bilmediğim, şahit olmadığım olayları falan görüyorum arkadaşlar sayesinde. Hemen ufak bir yardım ettik adamlara. Mavi falan çaldık gittik. Şuradan bunu da patlattım. Adamların lane push'u var. Şimdi bunlarla savaşmak hiç mantıklı değil. Bu yüzden adamlarla savaşmayacağız kankam. Bekle, lane'i pushlayalım. Adamlarla daha sonrasında savaşacağız. Ya şöyle düşünün, biz jungle'a yardım ettik bak. Tamam mı? Daha sonrasında adamlar hemen lane'e yerleşti. Hani menzil avantajları mekan açısından adamlarda hani savaştaymışız gibi düşünün. Mekan adamlardı. Bu yüzden olabildiğince dikkatli oynamak gerekiyor. Çünkü üstümüze gelen bir wave var ya. Bundan dolayı dikkat edeceğiz birazcık. Hem sizlerle birazcık sohbet edeceğiz hem de oyunumuzu oynamaya çalışacağım. Bu arada video hoşunuza falan giderse ufaktan bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Lane push'umuz falan fazla yok. O yüzden Alistar'ın tutmasını falan bekleyeceğim olabildiğince. Agresif oynamak istiyorsak zaten Braum'un kalkanının e, gitmesi gerekiyor. Bak şu an ufak bir E'si gittikten sonra trade'e girebiliriz aslında. Olay şu şekilde olacak. Bir dakika. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kesinlikle kesinlikle bakın hiçbir şey demiyorum. Jinx'in bir tane hatası var. O hata ne peki biliyor musunuz? Pozisyon. Yanlış bir pozisyonda kaldı. Alistar tuttu, öldü. Ama ölme sebebi pozisyon hatası değildi. Yanındaki Braum var ya şu an on sekiz Ocak iki bin bir. Vallahi ben anlamadım. Neden kalkan açmıyorsun bu adama? Bu adam düşman mı? Bu adamı Ignite aldığı için mi dışlıyorsun yoksa? Şimdi arkadaşlar ben size şunu söylüyorum. Biz bu adamları kesemeyiz çünkü Braum kalkan açacak falan filan diyorum. Bir bakıyorum adamı kesebiliyoruz. Adam kalkan açmıyor çünkü. Bu kadar güçlü bir skill'in varken bunu yapmıyorsan eğer dikkat edin kankalar.
Yani adam ölürse demek ki Jinx'e hata bulmayacaksınız. Jinx'e hata aramayacaksınız. Ha, hatası var mı? Var. Yok demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama bu bot lane tek başınıza oynadığınız bir koridor değil. Senin hatanı ben öderim. Benim hatamı sen ödersin. Botu kaybederiz. Ya buna dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Şöyle kankam. Sen adamı, sen adama nasıl kalkan açmazsın bak. Ben sinirlendim. Bir tane daha vursaydım ölecekti. Ulti açtı, böyle içeride dans etmeye çalışan bir boğa görüyoruz. Meksika değil lan burası. Meksika mıydı kardeşim bu boğa güreşinin <laughs> oynandığı yer? Hemen bir kültür testi yapıyoruz bir anda. Ufaktan geri çıkalım kankam. Dikkat. Dikkat o. Dikkat et kankam. Şimdi bunlarla ufaktan bir trade'e tekrardan girebiliriz ya. Ben sana güveniyorum. Bak şimdi. Y S L tarzı bir taktik geldi. Ben size şimdiden söyleyeyim. Şayvanlı geldi. Kendimi Şayvanlı'ya teslim etmek benim için bir onurdu. Ben size taktiği söyleyeyim. Hani Alistar'ın bu yapmış olduğu davranış gerçekten çok hoşuma gittiği için bunu sizlere söylüyorum. Birazcık bekleyeceğim, mahvolmuşu tamamlayacağız. yirmi gold kaldı şu an. Mesela Alistar ne yaptı? Q ile ne yaptı? Gitti Braum'u fırlattı. Bu gerçekten güzel bir davranış. Yani güzel bir hareketti bana sorarsanız. Çünkü ben size diyorum ya, Braum'a vuramayacağız. O adam kalkan açacak. E şimdi bu adam atarsa eğer e nereye açacak? <laughs> Arkada artık yavaş yavaş gelene kadar biz Jinx'e üç beş tane vururuz. Trade'i de kazanmış oluruz. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Gerçekten tatlı bir davranıştı. Zaten kendisi de support main. Yani en azından chatte dönen muhabbet oydu lobi şeyinde, olayında bunlar konuşuluyordu. Arkadan kapatacağım direkt bak. Fokus alacağım kişi Jinx. Ah Braum'cum ah. Kankam şuna <laughs> ne yapıyorsun lan? Tamam. Oğlum öldüm galiba. Vallahi kulenin hasarına baksanıza, yemin ediyorum çok fazla vuruyor. Başka bir oyunu oynasaydık, başka bir oyunda olsaydık zaten ölecektik. Jinx vallahi ödüm koparttın. Şaka lan, korkmadım. <laughs> Siz gülün diye söyledim. Korkmadım yani. Jinx'in şöyle farmına falan baktığımızda bin yüz yirmi gold diff atmışız. Vallahi güzel. İyiyiz. Şimdi adamların piklerine falan baktığımızda en basit örnek. Uzağa gitmeyin. Jinx'in E'si, Braum'un pasifi. Uzağa gitmedik bak, sadece bottan örnek verdim ki Merkür'ü almak için uzağa gitmeye gerek yok. Baktık işte rakipte kim var? Ahri'nin E'si var, işte Darius'un E'si var. Yani geçip de bunları gördükten sonra Başka bir şey almanıza bence pek gerek yok. Ya kardeşim ben yemem, ben şöyleyim, ben böyleyim falan da diyebilirsiniz. Bundan dolayı da can çalma botu da alabilirsiniz. Haberiniz olsun, ben size seçenekleri sunuyorum. Ufaktan adamları atlayabilirsin bence ya. Ultiyi bekliyordu. Ultisi de şu an geldi. Ya, düşünmek, tahmin etmek pek zor değil. Jinx ulti attı. Sanki adamlarla sesli oynuyoruz da info veriyorum. <laughs> Alışkanlık olmuş ya. Vallahi alışkanlık olmuş. Ufaktan girmeyelim mi? Bak kalkanı da yok. Bunu keseceğiz ya. Güzel oynadık. Vallahi bayağı iyi oynadık. Wave'i pushlayayım da kuleye alalım buradan. Hazır heal atılmışken ben de size şunu anlatayım. Yeni izle, yeni izleyen insanlar olduğu için bunu söylüyorum. Ben Elgato olmadan oynuyorum oyunu. Bundan dolayı da hani oyunun sesini falan ekstradan kısamıyorum, edemiyorum. Oyunun sesinde bir sıkıntı var. Heal sesinde, smite sesinde bir sıkıntı var. Bundan dolayı ben kısamıyorum. Sizlerde de aynı bir problem yaşanıyor. O yüzden hani fazla gelmesi, benim sesimi bastırması olan özellikler benden dolayı değil, kusura bakmayın. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Karşı A D C bire beş oynuyor. Vallahi bayağı oyundan düştü. Düşürdük adamı oyundan iyice. Ben base'imi atayım. Burada yapacak bir iş kalmadı. Bundan dolayı gittim de. Ahri ufaktan çocuğu kesseydi pişman olacaktım ama Allah'tan kesmedi. Tapı kaybetmişiz. Onun, bizim Nasus tapı kazanmadı mı? Nasıl tap kuleye <laughs> veriyoruz anlamadım. Şimdi mid'e iki tane vuralım diyeceğim de vuramayız. Gerek yok. Shyvana da geldi. Ölmüş olabilirim ya. Vallahi öldük. Joystick durdu. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki joystick durdu derken bir anda ulti kombosuyla birlikte güzel bir görüntü görüyoruz. Hadi kardeşim Yasuo altı yüz altmış yedi. Hadi. Güzelsin. Attığı Q'ya baksanıza, zınk diye tek attı vallahi. Bayağı iyiydi. Onu da keser misin? De yok. Onları kesemeden öldü. Şimdi mid push'u alıp Ejder Savaşı'na odaklanmamız gerekecek diye düşünüyorum. Bunun için top lane'e ihtiyacımız var. Çünkü bizim çocukların üçü de, biri doğdu da üçü de öldü. Pis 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 pis. Okey. Tamam. Bir iki tane vurduk. Şuradan can çalmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi top'un e, gelmesine ihtiyacımız vardı. Ejder varken stack kasmanın hiçbir anlamı yok. Yani bazı Nasus oyuncuları şey diyor. Stack kasacağım, on dakika uykum, on beş dakika A F K'yim, işte şöyleyim böyleyim. O adamlar savaşıyor birader, ufaktan bir yardım edelim.
Bir tane ah be. Bir tane daha vursam kesecektim de. Çocuk fitliyor bu arada, okey. Trollüyormuş, o yüzden gelmiyor sanırım. Ya da kavga ediyor da olabilirler. Orasını bilmiyorum. Ama kazanacağımız bir oyun zaten. Bir problem yaşamayacağız. İstediği kadar ölsün. Tek sıkıntı bizim satmamamız. Mid'de öldüğüm gibi ölürsem bir daha sıkıntı yaşarız. Dikkat etmem gerekiyor. Alistar Darius'a kanama vermesin de. Oo, burası problem. Braum da ulti attı. Ya bu tarz davranışlar bizi geriye düşürüyor. Şöyle düşünün. Takımda bir tane de fit var. Hani çocuk A F K da değil. Yani direkt besleme söz konusu. Ama Allah'tan kuleye falan ölüyor. Bundan dolayı N T diyebiliriz. Şimdi ben buradan ready falan alayım. Daha sonrasında savaşa katılacağız. Ya Vayne oynuyoruz zaten. Pek bir sıkıntı falan yok. Ben burayı aldıktan sonra mid push'u alayım. Push gerçekten bizim için çok önemli. Ki hani kuleyi falan koruma açısından olsun. Daha sonrasında base alacağım. Çünkü Solarim bitti. Solari kırılma itemi. Ya kardeşim nasıl kırılma itemi ne diyorsun falan da diyebilirsiniz. Türkçesi şu: Solari'yi alırsan tek atarsın. Başka bir olay yok. Solari gerçekten bizim için çok önemli. Ben şimdi arkadaşların şeysine, e, mekaniğime güvendiğim için daha doğrusu. Mesela Shyvana'la üstüme atlayabilir. Darius yanıma gelebilir. Bundan dolayı mekaniğimi ufaktan arttırabilmek adına roket kemer aldım. Roket kemeri gerçekten çok seviyorum. Shyvana'ya falan bence bakmalıyız ya. Özellikle Shyvana'yı şu an keseriz diye ümit ediyorum. Çocuğun farmı da kötü değil farkındaysanız. Bir anda sekiz bin üç yüz kasmış kendisi. Hocam selamun aleyküm. E, yanlış attım. Tamam. E, biraz beni sıkıntıya soktu farkındaysanız ama kesmekte sıkıntı yaşamadık. Bir anda çocuğu kestik. Şöyle ufaktan bir görüşü alalım ki hani herhangi bir insan gelirse mesela Darius falan çıkar diye e, açıkçası korktum ufaktan. Ufaktan da şurayı ittireyim. Darius'cum demişim pardon. Nasus'cum stack falan kasacak aslında ama ben bir ufaktan mid'e de bakabilirim. Geliyorum kankalar. Çocuk zaten deşiyor ya. Bana versin onu. Thank you. Bana verdi ve öldü. Üzüldüm lan ufaktan. Vallahi üzüldüm. Shyvana'cığım yukarıda E'mi doşladın. İstemeden ben doşlattım ya da. İkisi de olabilir. Kuleye vuracaktım aslında ama baktım adama vuruyorsun.
Tam benim manam bitti. Ultiyi boşuna açtık demek ki. Keşke ultiyi açmasaydım. Nasus ölme pahasına kuleyi almaya çalışıyor. Saldır kanka. Yok. Orayı alamayacak. Bir anda fikri falan mı değişti? Acaba ben Ejder'e gelmedim bari. Bir şey mi, ne düşündü acaba lan? Harbi bilemiyorum. Tekrardan push gelmiş. Push'u alalım. Hazır buraya kadar gelmişken. Bakın Darius burada. Darius'cum pis pis pis. Darius gel lan. Darius beni kesersen sana lahmacun yollayacağım. Ahri'yi de çağırdı. İkisini bir anda kesersem siz bana lahmacun ısmarlıyorsunuz. Ne dersiniz bu işe? Gelmiyorlar. Oğlum bir tane Vayne'im lan ben. Ben bir tane minik bir Vayne'im. Gelip beni kessenize. Neyse. Ben burada base atacağım. Niye hemen base atıyorsun, önündeki minyonu alsan lan kardeşim diyebilirsiniz ama ejderin süresine baktığınızda ebedi de bitti. Bundan dolayı base attım ki ebediyi alıp ejder savaşına güzel bir şekilde katılabilelim. Olayımız bu şekilde. Size bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hani yeni gayem bu. Umarım hoşunuza gidiyordur. Hani bu yüzden sizlere soru soruyorum. Güzelce onu aldım. Kanka onu bana salsana. Çocuğu lahmacun niyetiyle kesecek ya. Ah be abi. Bayağıdır vallahi Vayne oynamıyorum ha. En azından e, şeyim bu. Açıklama kısmım bu. Bak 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 bak. Bir tane yok. Bak dönüp P'ye atmaya çalışıyor. Hain. Gelip de kardeşini nasıl kesersin sen? Kesersin demişim. Kesmeye çalışırsın diyelim. Buradan kuleyi alalım. Ha, direkt garanti oynuyoruz farkındaysanız, böyle satmaya falan hiç gerek yok. Direkt giriyorsunuz. Zınk zınk zınk. Yani buradan oyun bitmeyecek. Haberiniz olsun. Burası kırılma noktası diyeceğim de üç kişi kesmişiz. Biter, bitebilir diyeceğim de yo. Kaç kardeşim kaç. Beni gaflete düşürdünüz. Bir anda Nasus kuleye vurmaya çalışıyor. Dedim ki herhalde biter. Beni dediğim gibi gaflete düşürdüler. Hemen şunu bana salsan lan. Aga be. Adamların için, şu adamlar için ekstradan bir iteme ihtiyaç var mı ki? Yo. Anca şunu yapabiliriz. Gerçekten bu ağır yarayı falan çok seviyorum. Celladın çağrısını tamamlıyorsunuz bir anda. Adamların kulağını ısıracaksınız. Ben size bunu söylüyorum. Karşı adama bak, bir de beş on oynuyor. Yemin ediyorum ilk defa böyle bir build gördüm. Rün gördüm. Hani açıkçası şunu söylesem adam işte ne onun adı? Mid'de A P Jinx falan oynuyor diyeceğim. Okey. Belki anlarım ama bunu hiç anlayamadım. Yasuo'yu kestiler. Şimdi şşş.
Sen onu kesersin de ben... Alistar tut onu kanka. Bana vermek için geldi. Bence hiç bana salma düşüncesinde falan yoktu ya adam. Biraz kolay bir oyun oldu. Hero gerçekten bu elolarda, yani Diamond Elo'da, Zümrüt'tesinizdir, başka bir elo'dasınızdır. Rahat bir şekilde taşır yani, ben size söyleyeyim. Ignorladım orayı. Oğlum salsana lan. Vallahi kardeşim boğa güreşine katılacağım şimdi ya. Gidelim bitirelim oyunu. Oyun birazcık uzundu. Şu kardeşimiz. Bak bak hala hainlik peşinde. Hala hainlik peşinde. İki Vayne'i unuttuk dedik diye bu kardeşimize yapılmaz ki lan. Bak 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 nasıl fokus atmaya çalışıyorlar. Vallahi orada yanlış anlamayın da çok güzel oynadım ya. Bak bu kısım için bile sadece bu video atılmaz mı? Atılır diyorsunuz kardeşim, en iyisin diyorsunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İşin şakası. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Şu vermiş olduğumuz hasarı falan çok merak ettim. Hemen dilerseniz ona bakalım. Yani maksimum hasarı sağlamışız. O zaman ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.